Bekledik. Güzel günlerde buluşmayı, evden çıkmayı, yola çıkmayı, yeni rotalar oluşturmayı, nefes almayı, kızgın kumlardan tertemiz maviliklere dalmayı özledik. Şehri birlikte keşfetmeyi, ortak değerleri görmeyi, zamana meydan okuyan kentlerin dokusunda buluşmayı, güzellikleriyle gözlerimizi kamaştıran doğaya kavuşmayı, fotoğraf çekmeyi, yeni anılar biriktirmeyi özledik. Yeni kültürleri, doğal güzellikleri, antik kentleri, şehrin dokusunu ve evden çıkmayı özlediniz biliyoruz. Antalya'yı telefonunuza sığdıran uygulama Rota Antalya sayesinde şehrin hikayesi Rota'da, Rota cebinde.